Kocaman yemyeşil ormanda gökyüzü bir anda karardı. Vızır vızır esen rüzgar fırtınayı getirdi. Pip'in küçücük kalbi küt küt atıyordu. Gözlerini açar açmaz gördüğü tek şey karanlık, yağmur ve şimşeklerdi. Pip yuvaya çarpan şimşek ile bir anlık panikle yuvadan düştü ve yumuşak toprağa çarptı. Neyse ki kötü fırtına geçmişti. Güneş doğmuştu. Pip kendine geldi ve etrafına baktı. O sırada yolda Tork adında çok sevimli ve kocaman kabuklu bir kaplumbağa yürüyordu. Nazikçe eğildi ve minicik kuşu ağzıyla yavaşça yukarı kaldırdı. "Merak etme küçük dostum," diye düşündü. "Sana yardım edeceğim." İçeride yumuşacık, kocaman yapraklardan bir yatak hazırladı ve Pip'i dikkatlice üzerine bıraktı. Aradan günler geçti. Pip artık iyileşmişti. Kanadındaki bandaj onun macerasının bir simgesiydi. Gözlerini açtı ve gülümsedi. Tork'a teşekkür etme zamanıydı. Evin önünde Tork'la karşılaştı. Kocaman kanatlarını açıp denedi. Kanadı daha güçlenmemişti ve Pip yine yere düştü. Tork yavaşça Pip'in yanına geldi ve başını onun minik yanağına sürdü. "Canın yanabilir ama asla vazgeçme sevgili dostum." Birden tanıdık bir silüet gördü. Anne kuşu Terra. Anne ve yavru uzun ve zorlu bir ayrılıktan sonra nihayet buluştu. Birlikte kucaklaştılar. Bu azimle gelen başarının en tatlı ödülüydü. İki kuş Tork'a veda ederken etraflarında pırıltılı minnet ışıkları bıraktılar. Onlar dostluğun ve asla vazgeçmemenin ne kadar harika olduğunu öğrenen mutlu bir aileydi.